Tabii tabii. Buyurun Arda Bey, ne demek? Tabii bekliyoruz. Tamam, sağ olun. Haluk.
Ha.
Haluk.
Ya Haluk deme. Bak hiçbir şey deme. Önümden geçme, içeri girme, seslenme, hiçbir şey yapma. Ama maç seyrediyorum dedim ya. Benim konsantrasyonumu dağıtma.
Misafir geliyor.
Ne demek misafir geliyor? Gelmesin. Evde yokuz de. Gelmesin. Hayır istemiyorum misafir falan.
Çok geç.
Ya bir şey söyleyeceğim. Bana bak, bana bak. Bir köşede gelsin, otursun, ağzını bile açmasın. Ona göre. Ben anlamam.
Efendim?
Efendim Arda Bey geldi.
Buyursunlar.
Buyursunlar. Maç seyrediyorum diyorum.
Canım misafire gelme mi denirmiş? Ne ayıp işte.
Gelme de, maç seyrediyor de ya da evde yokuz de, bir şey de.
Sen diyebiliyor musun? Sen diyebiliyor musun? Sen diyebiliyor musun? Ha? Hiç diyebildin mi? Hoş geldiniz.
Selam.
Merhaba.
Hafta sonu yürüyüşüne çıkmıştım. Baktım sizin apartmanın önündeyim. Kendi kendime dedim ki ya buraya kadar gelmişken uğramadan gitmek olmaz. Hem fırsat kaçırmak da istemedim.
Çok iyi etmişsiniz. Buyurun, buyurun.
Güvenlikte büyük bir kalabalık vardı. Hayırdır, meeting falan mı var?
Aa, gelmişler mi şimdiden? Hmm. Ee, buyurun, buyurun, buyurun. Ee, Haluk'cum. <clears throat> Misafirimiz geldi.
Ha.
Selamlar Haluk Bey.
Merhaba.
Ee, Haluk'cum, Arda Bey, yani ismini duymuşsundur bizim yönetim kurulu üyelerimizden.
He, duydum duydum.
Ee, ne ikram edebilirim size?
E, varsa bir filtre kahvenizi alırım Meltem Hanım ama yoksa herhangi bir kahve de olur.
Ben hemen hazırlayayım.
Neticede kahve bahane, muhabbet şahane. <laughs> eh, ne izliyoruz?
Maç.
Futbol. Ya bu futbol ne kadar saçma bir spor ya, değil mi Haluk Bey? Yani ben şahsen mesela bir golf, bir kriket daha çok tercih ediyorum. Çünkü insanın beynine hitap ediyor. Zeka isteyen spor. Oysa böyle böyle ittir kaktır yani. Bu tekme tokat. Yani inan bir kriketin derinliğinin yanında ya şu futbol çok proletarya oyunu kalıyor ya. Değil mi Haluk? <laughs> Kimler oynuyor?
Nice, Strasbourg.
Nice, Fransa. Ah, bayılırım Nice'e. Gittiniz mi?
Hayır.
Ya mutlaka gitmeniz lazım. Nice ya, dünyanın en güzel şehirlerinden biri. Zaten Nice İngilizce'de nedir? Nice. Oradan belli. Côte d'Azur'un incisi. Ben var ya bazen böyle İstanbul'da bunaldığım zaman, sıkıldığım zaman buranın keşmekeşinden kurtulmak için biniyorum uçağa, gidiyorum Nice'e. Orada var ya böyle Castle Hill tepesi var bir tane. O tepede böyle alıyorum elime espressomu. Var ya Côte d'Azur'un o mavi, o serin sularına böyle bakıyorsun böyle bütün stresimi, bütün sıkıntımı orada bırakıyorum geliyorum. Yolda değil ha, dört saatlik bir şey. Business class'ta farkına bile varmıyorsun.
İzlanda'ya gittim mi Haluk? İzlanda'ya gittim ya. İzlanda enteresan şimdi. Herkes onu buz bilir ya. Yok be ya. Fokur fokur kaynıyor. Her yer yanar da. Patır patır patır. Millet soğuk sanıyor abi. Ben sıcaktan bunaldım ya. İzlanda öyle bir yer. Enteresan. Çok enteresan gerçekten.
Buyurun kahveniz.
Çok teşekkür ediyorum.
Afiyet olsun.
Çok sağ olun.
Yürü be, yürü! Ne oluyor yukarıda ya?
Şey, Merve'nin takipçileri gelecekti herhalde, onlar geldi.
Güzel, güzel. Fena değil. Gayet güzel.
Afiyet olsun.
Ama yani benim tercihim aslında Kolombiya kahvesi. Yani geçen sene Kolombiya'ya gittim ben. Orada bana bir kahve verdiler. Kahve içtim yahu dedim kendi kendime. Allah'ım dedim bu kahvesi bizim İstanbul'da içtiklerimiz ne? Öyle böyle değil. Tiryakilik yaptı bende ya. Günde üç kupa dört kupa kahve içiyorum. Dayanamadım gelirken bavulu ağzına kadar kahveyle doldurdum. Burada da devam ettim. Ya geçen gün ne olsa beğenirsin. Ne olsa beğenirsin. Kahve bitti. Evde baktım kahve bitmiş. Ne yapacağım şaşırdım artık haftaya falan bir gün ayıracağım kendime. Kolombiya'ya günübirlik gideceğim kahve alıp geleceğim. <laughs> Ama bu da güzel. Bu da güzel hiç fena değil. Siz nereden aldınız?
Marketten. Yani Kolombiya'ya kadar gitmenize gerek yok. Burada da satılıyor.
Yani şimdi o da bir seçenek tabii ama yani ne demişler Haluk Bey? Çiçek dalında güzel. Her şeyi yerinden almak lazım. Mesela ben gidiyorum, menba neresiyse, kaynağı neresiyse her şeyi oradan alıyorum. Bak bak, geçenlerde canım Brüksel lahanası çekti. Ne yaptım bil bakalım. Bil, bil. Heh, ne yaptım? Kalktım uçağa bindim, gittim Brüksel'e. Dört saat. Business class'ta farkına bile varmıyorsun. İndim, lahanaya doydum. Lahanayı yedim, yedim. Nasıl iyi geldi. Öyle abi, her şeyi kaynağında yiyeceksin. Ya mesela ben Washington'a gittim biliyor musun portakal suyu içmeye. Kur bağlantıyı. Ha, kur. <laughs> Sohbet şahane ya. Bu maç kimin?
Tottenham, Liverpool.
Tottenham, ha, Londra takımı. Ya Londra, bayılırım ya. Senede en az dört beş kere gidiyorum ben Londra'ya. Muhteşem bir yer. Herkes yağmurundan çamurundan bahseder. Yahu Londra'nın yeşili meşhur yeşili Hyde Park diye bir yer. Duymuşsundur ya. Ben o parka ilk gittim kendi kendime dedim ki hayda bu nasıl park ya? Bu parksa bizim İstanbul'dakiler de öyle dev bir yer. Bak ne kadar büyük anlatayım ben sana. Bak ben böyle formumu korumak için otuz bin adım yürüyorum. Tamam mı günde? Hyde Park'ın bir tarafından başladım otuz bin adım yürüdüm. İnanmazsın, inanmazsın otuz bin adımda başladığım yere gelemedim ya. Böyle kocaman bir yer. <laughs>
Biz bu ara pek seyahat edemedik.
Ya olsun ya ben varım ya ben anlatırım. Dert değil gittiğim yerleri siz de görmüş kadar olursunuz. Mesela bak şimdi öbür takım ne? Liverpool. Liverpool anlatayım ben sana. Şimdi diyeceksin Liverpool'un anlatacak nesi var? İki kelime söyleyeceğim sana. Bak iki kelime Liverpool'la ilgili. Fish, chips. Ya balık, patates. Ya balığın her türlüsü orada. Patatesin her çeşidi orada ya. Ben orada bir balık yedim ya. Ben dedim ki bu balığı yedikten sonra bizim İstanbul'dakiler ne? Ya onu bırak sen. Bak iki kelime daha söyleyeceğim sana. Derler ki İngiltere mutfağı diye bir şey yok. Yahu var. Bak duydun mu hiç? Sunday roast. Hadi bakalım. Sunday roast. Ne biliyor musun?
Brunch. İngilizlerin brunch'ı. Hani bizdeki pazar brunch'ı gibi ama öyle iki tane yumurta koydum, iki çeşit peynir koydum öyle falan değil. Adamlar et koyuyor kardeşim. Kahvaltıda salam, sucuk, domates, jambon hepsi var. Onları karıştırıyorsun, karıştırıyorsun, yiyorsun. Ve adamlar kahvaltıda et yiyor ve oradaki eti ye. Yahu dersin ki İstanbul'da et mi yedim ben? Böyle bir yer ya. Bak Liverpool. Bilmez kimse. Siz biliyorsunuz. Sayemde. Haluk bunlar, bunlar kim Haluk? Haluk şişt, bunlar kim? Kimler oynuyor?
Feyenoord Ajax.
Feyenoord, ha, Rotterdam takımı. Hollanda ya tam mevsimi. Hollanda muhteşem bir yer ya. Netherlands. Netherlands ne demek? Suyun altındaki yer. Ben gittim gördüm ya. İnsanlar şnorkelle geziyor sokakta. <laughs> O da işin esprisi canım. Tamam yani şehir su seviyesinin altında ama inanmazsın ya. Kültür seviyesi çok yukarıda. Adamlar çok aşmış ya. Başka bir boyutta bakıyor. Orada bir konsere git. Haluk orada bir konsere git. Bir daha İstanbul'da konsere gitmez. Ya benim burada dinlediklerim nedir dersin yani. <laughs> Bak, bak, bak öbür takım da Ajax. Ajax nerenin takımı? Nerenin? İşte <clears throat> Amsterdam. Amsterdam neresi? Başkent. Başkent. Ama bak biliyor musun Rotterdam daha büyük. Fakat başkenti Amsterdam'a vermişler. O yüzden bunların arasında bir çekişme, sürekli bir kıskançlık. Bak maça da yansımış zaten belli. Bak orada hala birbirlerine nasıl faul ediyorlar. Ama bir şey söyleyeyim mi sana? Bir ortak yönleri var. Bir ortak yönleri var bak dikkat et. Bak Amsterdam, Rotterdam. Ne? İkisi de damla bitiyor. Neden? Çünkü Flemenkçe'de dam şehir demek. Şehir olduğu zaman damsız girilmez. <laughs> Ya senle sohbet harikaymış Haluk ya. Dur ya bir şey de anlatayım ben sana. Bak şimdi Amsterdam'a gitmemişsiniz ya. Bak şimdi ben bir anlatacağım. Amsterdam'a gitmiş kadar olacaksın. Bak şimdi Amsterdam'a giriyorsun. Orada bir meydan var. Meydanın adı ne? Tahmin et. Söylediklerimden tahmin et. Dam meydanı. <laughs> Dam meydanı. Nerede biliyor musun? Tam meydanda. <laughs> Haluk ya.
Arda Bey, ben size bir şey ikram etseydim.
Evet. Vallahi ben çok mutluyum. Çok keyifliyim ya. Bu sohbet muhteşem. Ben ben ne dedim size? Neyse ne diyorduk? Amsterdam. Meydandasın ya. Meydandan böyle git oradan sola dönüyorsun. Ama bak ilk sol değil. İlk sola gidersen yanlış yerlere gidersin şimdi. Orada ikinci sola gidiyorsun. Oradan sağa. Oradan sağa. Yürü!
Yapsana adamı.
Yürü be! Ah!
Alo.
Hadi be!
Lan vur!
Alo.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.